Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, geçen dersimizde bağıl hareket konusuna geçiş yapmıştık. Şimdi bu konuyla alakalı ikinci dersimizi işleyeceğiz. Burada nehirde hareketten bahsedeceğiz. Şimdi nehirde hareket nedir? Nehirde hareket eden bir hareketlinin suya göre hızı kendi hızını ifade eder. Bir önceki dersimizde söylemiştik. Hangi referans sisteminde bulunuyorsanız, suyun üzerinde bulunuyorsanız sizin hızınız suya göre hızdır. Bir otobüsün içerisindeyseniz sizin hızınız otobüse göre hızdır. E yani hangi referans sisteminde bulunuyorsanız kendi hızınız oraya göre olan hızdır. Dolayısıyla nehirde hareket eden bir hareketlinin suya göre hızı kendi hızını ifade ediyor. Hareketlinin kendi hızı ile akıntı hızının bileşkesi ise yere göre hız olarak ifade edilir. Bir önceki dersimizde e, yine bunlara değinmiştik. Mesela bir otobüsün içerisinde geriye doğru yürüyorsunuz. E, bir metre bölü saniye hızla örneğin geriye doğru yürüyorsunuz. Otobüs de ileriye doğru on metre bölü saniye hızla ilerliyor. Siz yere göre hızınız ne olur? E, otobüste zıt yöne gittiğiniz için çıkartırsanız yere göre hızınız dokuz metre bölü saniye olur. Şimdi buradaki de aslında aynı olay. Orada sizi sürükleyip götüren ne? Otobüs. Burada da sizi sürükleyip götüren ne? Akıntı. Dolayısıyla siz suya göre hızınız ile akıntı hızını toplarsanız, bir öncekinde anlattığımız gibi, yani kendi hızınızla otobüsün hızını topladığımızda nasıl ki yere göre hızı buluyorsak, burada da akıntı hızıyla sizin suya göre hızınızı topladığımızda yere göre hızımızı bulmuş oluyoruz. Nehirdeki harekette de yere göre hız bulunarak işlem yapılır. Evet, işlemlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Suya göre hızı V olan bir yüzücü, akıntı hızı V A olan bir nehirde akıntıyla aynı yönde yüzerse yere göre hızı V A artı V olur. Çünkü aynı yönde gidiyorsunuz. Bakın akıntı hızı örneğin sağa doğru V A. Sizin de hızınız suya göre bu yöne doğru V ise o zaman yere göre hızımız ne olur? İkisinin toplamı olur. Yani V A artı V olur. Yere göre hızımız bu şekilde olur. Dolayısıyla aldığımız yol, aldığımız yol, yol neye eşitti? Yol eşittir sürat çarpı zamandı. O zaman alacağımız yol burada x, hız yerine ne yazacağız? V artı V A yazacağız. Çünkü yere göre hızımız artık bu. Akıntı da bizi sürüklüyor çünkü. Hız yerine bunu yazdığımız zaman o zaman alınan yol e, eşittir V artı V A çarpı T, yani zaman olmuş olur. Şeklinde bulunur. Eğer akıntıya ters yönde hareket edersek, e, yalnız burada dikkat ediyoruz. Akıntıyla aynı doğrultudaki hareketi şu anda inceliyoruz. Yani şu şekilde bir akıntımız var. Burada akıntıyla aynı doğrultuda. Ya bu şekilde ilerliyoruz veyahut da ters yönde ilerliyoruz. Yani akıntıya belli açıyla daha girmedik. Ona sona geleceğiz. Akıntıya ters yönde yüzdüğümüz zaman nasıl olacak? Az önceki örnekte olduğu gibi otobüste ters yöne doğru gidiyorsunuz. Otobüsün arkasına doğru yürüyorsunuz. O zaman otobüsün hızıyla kendi hızınızı toplayıp yere göre hızınızı bulduğunuz gibi burada da akıntı hızıyla sizin suya göre hızınızı toplayıp yere göre hızınızı bulacağız. E, zıt yönlerde oldukları için bunlar ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Çünkü hız biliyorsunuz vektörel. O zaman bizim hızımızla akıntı hızını çıkartıyoruz. Bu şekilde yere göre hızımızı buluyoruz ve bu denklemde yazarak sonuca gidiyoruz. Şimdi basit bir örnekle bunu pekiştirelim.
Suya göre hızı on metre bölü saniye olan yüzücü akıntı hızının dört metre bölü saniye olduğu nehirde L'den K'ya doğru hareket ediyor. Bakın burada L'den, şurada L'den K'ya doğru hareket ediyor. K L arası yüz seksen metre olduğuna göre yüzücü L'den K'ya kaç saniyede gider? Bakın bizim hızımız kaç? on metre bölü saniye. Akıntı ise bize ters yönde. O zaman biz ne yapmamız lazım? Yere göre hızı bulurken farkını alacağız. Çünkü vektörlerde zıt yönde olduğu zaman çıkartıyoruz. ondan dörde çıkarttım. Yere göre hızımı buldum. Aslında ben yere göre bu yöne doğru altı metre bölü saniye hızla ilerliyorum. Ne kadar yol gitmem gerekiyor? yüz seksen. Yol neye eşitti? Sürat çarpı zaman. altı ile gidiyorsun. yüz seksen metre gideceksin. altı çarpı t. Buradan da t eşittir otuz saniye olarak buluruz. Evet, peki akıntıya dik yönde hareket edersek nasıl olacak? Bakın burada ne yapıyorum? Yukarı doğru dik hızla gidiyorum. Şu V benim suya göre hız vektörüm. Aslında yine pratikte yaptığımız işlem aynı. Az önce biz ne yaptık? Suya göre hız vektörümüzle akıntı hızını topladık. Vektör olarak topladık. Burada da aynısını yapacağız. Burada da yine vektör olarak toplayacağız. Fakat bu sefer vektörler nedir? Birbirine diktir. Uç uca ekleme metoduyla bizim suya göre hız vektörümüze akıntı hızını ekliyorum. Bulmuş olduğumuz bu bileşke vektör yere göre hız vektörümüz oluyor. Şimdi bu yere göre hız vektörümüz nereyi gösteriyorsa biz oraya çıkarız. Bakın ilk suya girdiğimizde aslında biz L noktasına çıkmayı hedeflemiştik. Fakat akıntı bizi sürükledi, M noktasına getirdi. Bizim e, çıkacağımız karşı kıyıda çıkacağımız nokta M noktasıdır. Bununla ilgili sorular geldiği zaman yapacağımız işlem bizim suya göre hız vektörümüze akıntı hızını ekliyoruz. Ve bu yere göre hız vektörünü buluyoruz. Yere göre hız vektörü nereyi gösteriyorsa orada karşı kıyıya çıkarsınız. Suya göre V hızıyla karşıya geçmeye çalışan bir yüzücünün karşı kıyıda nereye çıktığını anlamak için yüzücünün bileşke hızını yere göre hızını bulmak gerekir. Evet, bu şekilde yere göre hızını buluyoruz. Yüzücünün yere göre hızı hangi yönde ise yüzücü o yönde hareket eder. Evet, az önce ifade ettik. Yine formülümüz aynı. X eşittir V çarpı T. Yani alınan yol eşittir sürat çarpı zaman. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz yalnız. Biz şuradaki K L yolunu yani nehrin genişliğini hangi hızla alıyoruz? Sadece şu V hızıyla alıyoruz. Dolayısıyla K L alınan yol K L ise V çarpı T diyoruz. Çünkü buradaki yolu V hızıyla alıyorum. Peki L M yolunu hangi hızla alıyorum? Şuradaki L ile M arasındaki hızı hangi yolla alıyorum? Bu yolda sadece akıntı hızıyla alıyoruz. Akıntı bizi buradan sürüklüyor. O zaman buradaki hız yerine e, ne yazacağım? V A yazacağım. V A çarpı T. Bakın süreler eşit. Bunlara dikkat edelim. Çünkü aynı anda karşıya çıkıyoruz. Peki K M yolunu yani şu yolu hangi hızla alıyorum? Bunu da gördüğümüz gibi yere göre hızı, hız vektörüyle alıyoruz. O zaman burada da buradaki hız yerine ne yazıyoruz? V yer yazıyoruz. Zaman zaten tek bir zaman olacak. T olarak yazdık. Bu şekilde sonuca gidiyoruz. Evet, bir örneğimize bakalım. Suya göre hızları V bir, V iki, V üç, V dört olan yüzücüler akıntı hızı V A olan nehirde şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücüler karşı kıyıya hangi noktalarda noktalara çıkar?
Şimdi ne yapıyorduk? Hangi noktaya çıkacağımızı nasıl buluyorduk? Suya göre hız vektörümüze akıntı hızını ekliyoruz. Akıntı hızını hemen ekledim. Bakın şu birincisini ekleyelim. Ekledik. O zaman suya nereden girdik? Şu noktadan. X'ini birleştiriyorum. O zaman benim yere göre hız vektörüm şu oldu. Yani sağ bir, üç yukarı. Sağ bir, üç yukarı. O zaman bunu devam ettirdiğimizde nereye çıkacak? M noktasına. O zaman buradaki V bir M noktasına çıkar. Devam edelim. V iki nereye çıkacak? Hemen onu suya göre hız vektörüne akıntı hızını ekliyorum. Suya girdiği nokta burasıydı zaten. Bu şekilde yere göre hız vektörünü buldum. Bunu devam ettirdiğimiz zaman gördüğümüz gibi bu da M noktasına çıkar. V üçe bakalım. Buna akıntı hızını ekledim. Ucuca ekleme metoduyla vektörleri birleştirdik. Şurada suya girmiştik. Evet, bunun toplamı da bu olur. Bunu devam ettirdiğimizde bir sağ iki yukarı, bir sağ iki yukarı, bir sağ iki yukarı S noktasından karşı kıyıya çıkacak. Evet, diğerini ekleyelim. Ucuca ekleme metoduyla akıntımız sağa doğru bir birim. Evet, başlangıç noktamız burası. Bu iki vektörü birleştirdiğimizde şu vektörü elde ederiz. Bu vektör yere göre hız vektörü. bir sola iki yukarı, bir sola iki yukarı, bir sola iki nokta yukarı. Buradan da P noktası olur. O zaman V dört de P noktasından karşı kıyıya çıkar diyoruz. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum bakın. Şimdi burada ne zaman biz karşı kıyıya çıkar, nereden çıkar diye sorulduğunda eğer suya göre hız vektörü verilmişse akıntı hızını buna ekleyerek ne yapıyoruz? Yere göre hız vektörünü buluyoruz. Bu yere göre hız vektörü, şuradaki yere göre hız vektörü nereyi gösteriyorsa orada karşı kıyıya çıkıyoruz. Fakat bazı soruları dikkatli okumamız gerekiyor. Bize suya göre hızları demeyebilir burada. Yani bunların hızlarını direkt yere göre hızlarını vermiş olabilir. O zaman nedir? Gördüğümüz gibi akıntı hızı eklenmiş olur zaten buna. Eğer yere göre hız vektörlerini vermişse bunların üzerine tekrardan akıntıyı eklemiyorsunuz. Çünkü yere göre hız demek akıntı hızını eklemiş zaten. Bak, yere göre hız. O zaman bu vermiş oldukları hız vektörleri nereyi gösteriyorsa oradan karşı kıyıya çıkar. Fakat burada suya göre hız vektörlerini verdiği için biz bunlara akıntı hızını ekleyerek yere göre hız vektörlerini bulup o şekilde işlemi devam ettiriyoruz. E, suya göre hızları V bir, V iki, V üç olan yüzücüler akıntı hızı V A olan nehirde şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücülerin karşı kıyıya varma süreleri arasındaki ilişki nedir? Evet arkadaşlar, bu tip sorular karşımıza çok gelecek. Karşı kıyıya varma süresini bilmemiz gerekiyor. E, sürükleme miktarını hesaplarken de yine bunu e, hesaplamamız gerekiyor. Karşı kıyıya varma süresi sadece suya göre hız vektörünün dikey bileşenine bağlıdır. Yatay bileşene bağlı değildir. Akıntı hızına bağlı değildir. Bakın bunu unutmayalım. Akıntı hızı karşı kıyıya varma süresini etkilemez. Yine buradaki suya göre hız vektörünün şu yatay bileşeni karşı kıyıya varma süresini etkilemez. Karşı kıyıya varma süresi sadece bunların hız vektörlerinin, suya göre hız vektörlerinin dikey bileşenine bağlıdır. Bakın bunun dikey bileşeni kaç birim? iki birim. Şurası toplam e, nehrin genişliği dört birim. iki birim gittiğin zaman bu ne kadar zamanda karşı kıyıya varacak? dört bölü ikiden iki saniye sonra karşı kıyıya varacak. Buna iki diyelim. Bunu da bakın dikey bileşenini alıyorum. Bunun dikey bileşeni şu. Yatay bileşeni bu. Fakat yatay bileşen ve akıntı hızı karşı kıyıya varma süresini etkilemeyeceği için bunlarla işimiz yok. Dikey bileşeni iki birim. E bu da iki birimdi. Yine dört birimi iki birimle giderseniz iki saniyede alırsınız. Bakın bunda karşı kıyıya varma süresi aynı oldu.
Peki bu ne yapacak? Bunun da dikey bileşenini bulalım. Bakın bu da dikey bileşeni burada bir birim. Yine yatay bileşeni burada e, karşı kıyıya varma süresini etkilemeyecek. E, dikey bileşeni bir birim. Kaç birim gitmesi gerekiyor? dört birim. O zaman bu dört saniyede gider. Gördüğümüz gibi burada en büyük karşı kıyıya varma süresi T üçte. Diyoruz ki T üç büyüktür. T bir eşittir T iki. T bir eşittir T iki. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Bir yolcu uçağı havaya göre beş yüz elli kilometre bölü saat hızla şekildeki gibi batıdan doğuya doğru uçmaktadır. Rüzgar elli kilometre bölü saat hızla doğudan batıya doğru esmektedir. Buna göre bu uçağın K şehrinden L şehrine gidiş gelişi en az kaç saat sürer? Evet, bakın buradan ilk başta L'ye doğru, daha sonra L'den K'ya doğru gidecek. Toplam gidiş geliş süresi ne kadar yapacak? Daha önce söylemiştik. Bakın ister otobüsün içerisinde olun, ister suyun içerisinde olun. Sizin hızınız oraya göre olan hızdır. Otobüsün içerisindeyseniz sizin hızınız otobüse göre. Suyun içerisindeyseniz sizin hızınız suya göredir. Fakat biz burada işlem yaparken her zaman için yere göre hızlarımızı bulmamız lazım. Aynı burada akıntı gibi düşünün. Rüzgar akıntı gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu uçak şu an ne yapıyor? Sağa doğru gidiyor. Hangi hızla? beş yüz elli ile. Fakat akıntı, yani havada sonuçta bir akışkandır. Akıntı ne yapıyor? Gördüğümüz gibi sola doğru esiyor. O zaman zıt yönlü olduğu için çıkartıyorum. beş yüz elliden elliyi çıkarttık. Çünkü zıt yönlü vektör işleminde topluyoruz. Fakat zıt yönlü olunca çıkartmış oluyoruz. O zaman ne yapacak? beş yüz elliden elliyi çıkarttık. Aslında bu sağa doğru ne yapmış oluyor? beş yüz kilometre bölü saat hızla gitmiş oluyor. Ne kadar yol gitmesi gerekiyor? bin iki yüz. Yol neye eşitti? Sürat çarpı zaman. O zaman alacağı yol bin iki yüz eşittir. beş yüze gidiyorsun. beş yüz çarpı t. Buradan t eşittir iki virgül dört saat olarak buluruz. Evet, şimdi iki virgül dört saatte ne yapıyor? K'dan L'ye gidiyor. Dönüşü de tekrar hesaplayacağız. L'den K'ya ne kadar gider? Bakın bu sefer uçağın yönü sola doğru. E, rüzgarın da yönü sola doğru. Bu sefer yere göre hızı bulurken topladığımızda iki vektör aynı yönlü olduğu için topluyorum. beş yüz elli burası, elli de burası altı yüz. Yani aslında uçak L'den K'ya giderken yere göre altı yüz kilometre bölü saat hızla gidiyor. Ne kadar yol gidecek? Yine bin iki yüz. O zaman bin iki yüz eşittir. Hangi hızla? Süratle altı yüz çarpı T diyoruz. Buradan da T eşittir iki saat olarak buluyoruz. Evet, bakın gidiş iki virgül dört saat, geliş iki saat, toplam dört virgül dört saat, yani cevabımız A seçeneğidir. E, suya göre hızları V K V L olan yüzücüler akıntı hızının V A olduğu nehirde şekildeki gibi yüzmeye başlıyorlar. Buna göre yüzücüler karşı kıyıda birbirinden kaç metre uzağa çıkarlar? Evet, klasik bir soru tarzımız. Şimdi bunu nasıl çözüyoruz? Bakın önce buradaki suya göre hız vektörlerin bileşenlerini alıyorum. Bunun bir bileşeni şu, diğer bileşeni bu. Biri yatay, biri dikey. Yatay bileşen vektörlerden hatırlayalım. Vektör çarpı arasındaki açının kosinüsü diyorduk. O zaman şu bileşeni bulmak istersem ne diyeceğim? beş çarpı kos elli üç. beş çarpı kos elli üç. Kos elli üçümüz sıfır virgül altı. beş ile çarptık. Ne yapacak? üç yapacak.
Diğer bileşeni zaten bu durumda ne olacak? dört olacak. Evet, bunun bileşenini bulduk. Şimdi diğer bileşenlerini bulalım. Diğer vektör, hız vektörün bileşenlerini. Bunun da bir bileşeni bu şekilde. Diğer bileşeni de şunun üzerinde şu şekilde. Evet, bunun bileşenini bulursak on çarpı cos otuz yedi. Cos otuz yedi sıfır virgül sekiz. on ile çarptınız ne yapacak? sekiz. Zaten burası sekiz ise diğeri ne olacak? altı. Çünkü burada da on çarpı sin otuz yedi. Sin otuz yedi sıfır virgül altı olduğu için burası da altı olarak bulduk. Evet, şimdi e, ne yapacağız? Karşı kıyıya varma süresi sadece neye bağlıydı? Dikey bileşene bağlıydı. Önce şu maviyle başlayalım. Yani şu L, e, mavi olan K. K'dan başlayalım. K nereye çıkacak? K karşı kıyıya hangi hızla gidiyor? altı ile. Çünkü sadece dikey bileşene bakıyoruz. altı ile. Ne kadar yol gidecek? iki yüz kırk. Şimdi yol neye eşitti? Sürat çarpı zaman. O zaman iki yüz kırk metreyi altı süratle gidiyorsunuz. Çarpı T. Buradan da T'yi kaç buluruz? iki yüz kırk bölü altı kırk saniye olarak buluruz. O zaman karşı kıyıya kırk saniyede varacak. Şimdi peki ne kadar sürüklenecek? Sürüklenme miktarı da sadece yatay bileşene bağlıdır. Yatay bileşenimiz kaç? sekiz. Artı akıntı hızı. Akıntı hızını ekliyoruz çünkü bakın bu akıntı hızı bu yatay bileşeni etkileyecek. Ee, sağa doğru üç, sola doğru sekiz. Zıt yönlü vektör olduğu için çıkarttık. Sağa doğru beş oldu. O zaman sağa doğru beş ile gidiyor. Yine alınan yol sürat çarpı zamandan. Ee, burada süratimiz kaç oldu? beş çarpı ne kadar zamana gidiyoruz? kırk çarptık iki yüz. O zaman iki yüz metre sürüklenecek. Burada dikkat edeceğiniz bakın şu suya girdiği noktadan itibaren bakıyorsunuz. Suya girdiği nokta şu nokta. Bu noktadan itibaren bileşke ne yaptı? Sola doğru çıktı. O zaman bu noktadan itibaren sola doğru şu noktaya geldi. Ne kadar sürüklendi? iki yüz metre sürüklendi. Buraya geldi. Şimdi evet, şu kırmızıya yani V L'ye bakalım. Ona kadar nereye gidecek? Burada da yine karşı kıyıya varma süresi sadece dikey bileşene bakıyoruz. iki yüz kırk metrelik yolu dört ile gidiyor. O zaman iki yüz kırk eşittir dört çarpı T. Buradan da T eşittir iki yüz kırk bölü dört altmış olur. altmış saniye. Bu da demek ki altmış saniyede karşı kıyıya varacak. Peki ne kadar sürüklenecek? Yine aynı denklem. Yol eşittir sürat çarpı zamandan. Süratimiz bu sefer yatay bileşene bakıyoruz. Yatay bileşen sağa doğru üç. Akıntı hızını da ekliyorsunuz yatay bileşene. Bakın dikey bileşeni akıntı hızı etkilemiyor ama yatayı etkiliyor. Akıntı hızı sağa doğru üç. Bizim hızımız da sağa doğru üç. Aynı yönlü olduğu için topladık altı. altı ile gidiyoruz. Kaç saniye? altmış saniye. Çarpıyoruz altmış ile üç yüz altmış metre. Demek ki bu da üç yüz altmış metre sürüklenecek. Buradan e, nehire girmişti. Hemen karşısından itibaren bileşke neye çıktı? Sağa doğru. O zaman sağa doğru gidecek. Kaç metre gidecek? Ne kadar sürüklendi? üç yüz altmış metre. O zaman üç yüz altmış metrede bu diğer tarafa sürüklenecek. Gördüğünüz gibi e, karşı kıyıya çıktıklarında aralarındaki uzaklık, toplam uzaklık beş yüz altmış metre olur cevabımız.
Ve suya göre hızları V bir, V iki, V üç olan yüzücüler şekildeki gibi yüzmeye başlıyorlar. Karşı kıyıya birinci yüzücü M'den, ikinci yüzücü R'den, üçüncü yüzücü S'ten çıkıyor. Buna göre yüzücülerin karşı kıyıya çıkma süreleri arasındaki ilişki nedir? Bakın bize burada dikey bileşenlerini vermemiş. Fakat sürüklenme miktarlarını biliyoruz. O zaman sürüklenme miktarlarına bakarak hangisinin daha uzun süre suda kalacağını hesaplayabiliriz. Şu an bu nereye kadar, nereye çıkmak istiyordu? K noktasına. Nereden çıkmış? M noktasından. O zaman ne kadar sürüklenmiş? iki birim. E, sürüklenme miktarıyla zaman doğru orantılıdır. Çünkü yol ile zaman doğru orantılıdır. Daha uzun e, mesafeyi daha uzun zamanda alırsınız. O zaman bu iki birim sürüklenmişse diyorum ki bu iki saniyede karşı kıyıya varmış olsun. Şimdi diğerine bakalım. V iki nereden karşı kıyıya çıkıyor? İkinci yüzücü R'den karşı kıyıya çıkıyor. Şuradan. O zaman bu ne kadar sürüklenmiş? bir, iki, üç birim sürüklenmiş. O zaman buna da diyorum ki bu da üç saniyede karşı kıyıya çıkmış olsun. Diğerine bakıyoruz. V üç. V üç ise S'ten karşı kıyıya çıkıyor. Bu ne kadar sürüklenmiş? bir birim. O zaman bu da bir saniyede karşı kıyıya çıkmış olduğunu düşünebiliriz. Bu durumda T iki büyüktür T birden, o da büyüktür T üçten diyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.